Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz kızımı okula bıraktık. Bırakalı da biraz oldu. Hatta Kutay öğlen yemeğinde yedi, çorbasını yedi. Şimdi evi bir süpüreyim diyorum. Şöyle süpürgemi açtım. Bu süpürgeden memnun muyum? Yorumlar çok alıyorum videomda gördüğünüz zamanlarda. Arkadaşlar ben şimdilik çok memnunum. Gayet güzel bir çekimi var. Gayet de hafif. Dediğim gibi şu an benim için gayet kullanışlı, konforlu ve pratik oluyor. Bir de evde çocuklarınız varsa hemen şipşak süpürmeye falan da kolay oluyor. Dediğim gibi hafif bir ürün. Şu anlık memnunum. Teşekkür ederim. Uykun mu geldi anneciğim? Süpürgemi koydum. Şimdi saçlarımı toplayayım. Toplamayı unutmuşum. Normalde ben bir işe başlamadan, ev işi, temizlik, işte yemek falan yapmadan muhakkak saçım eğer açıksa, ki pek açık kullanmayı sevmiyorum. Çünkü dökülmem devam ediyor, saç dökülmesi. Ama toplamayı unutmuşum. Burada toplayayım, bir tarayayım tekrardan. Bazen istiyorum ki böyle saçımı öreyim, açık bırakayım, ne bileyim ucuna maşa yapayım, arada düzleştireyim ya da bir model vereyim, işte alttan bırakayım, üstten toplayayım falan istiyorum ama gelin görün ki şu an benim dediğimi saç dökülme sorunu yaşayan arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Değil şekil vermeyi, böyle saçımı taramayı bile sevmiyorum, açmayı sevmiyorum. O yüzden böyle yalapşap mı denir, saçımı hemen tarıyorum ve topluyorum. Çünkü içimden gelmiyor arkadaşlar. Hani saçlarım çok döküldüğü için de azaldı da. O yüzden azaldığı için şekil veremiyorum. Verdiğimde bu aralarda açıklık falan kalıyor. Böyle bir canım sıkılıyor o zaman onları gördüğüm zaman. Hani tarakla falan şöyle yapıyorum. Sanmayın ki sizin karşınıza ben saçlarımı falan taramadan, bir ayna karşısına geçmeden kamera karşısına geçiyorum. Tabii ki öyle bir şey yok. Saçımı güzelce tarıyorum. Video karşısına geçmesem de tabii ki de tarıyorum. Yani saç taranmaz mı? Kızımın saç, sonra benim saç tarayıp toplayıp falan güne öyle başlıyoruz. Yüzümüzü yıkadıktan sonra mesela.
Ama gelin görün ki bazen hiç taranmamış gibi görünüyor. Yani bir de bebek saçlarınız çok olunca hep sürekli çıkıyor, sürekli çıkıyor. O yüzden de böyle bir taranmamış, düzgün toplanmamış görüntüsü oluyor. Bir de üzerine bazen öyle zamanlar oluyor ki saçınızı ne yaparsanız yapın, hani farklı bir şey de değil yani, böyle toplayacağım ama asla toplanmıyor. Yani hiçbir şekle girmiyor. Daha inatçı olduğu dönemler oluyor saçlarım. Saç ektir, işte şöyle yap böyle yap diyen arkadaşlar oluyor. Çok düşündüm, araştırdım. Sonra dedim ki Tuğba, daha önceliğin sence göz mü saç mı dedim. Biliyorsunuz gözlerim birisi uzağa görmüyor. Diğeri komşumun çocuğu yakını görmüyor. Yani hani saçıma ayıracağım bütçeyi gözüme ayırarak öncelik ona veririm diye düşünüyorum. Çünkü saçım böyle ara ara takıyor da olsam görmek çok daha önemli. Öbür türlü ya gözlük, lensler falan çok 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 sıkıcı, yorucu, bunaltıcı, gözleri kaşındırıcı falan oluyor. Yani bu süreç daha zor oluyor. O yüzden bir bütçe ayıracaksam önceliğim göz olur. Ama sonra zamanla bakarım yani duruma göre. Kısacası durum bu. Yoksa ben de istiyorum böyle her videoya farklı bir saç şekliyle çıkayım. Tabii hani böyle abartı topuzlar <laughs> falan değil tabii ki, hani anladınız ne demek istediğimi ama dediğim gibi saçım buna hiç ama hiç müsaade etmiyor. Yani çoğu zaman saçımı böyle topluyorum ama altlardan saç çıkıyor. Hep böyle düzgün olmuyor yani. Eminim bunu birçok insan yaşıyordur. Normalde saçınıza verdiğiniz şekli ertesi gün veremeyebiliyorsunuz ya da öğlen veremeyebiliyorsunuz. Yani aynı şeyleri yapmanıza rağmen saçınıza. Bende de durum öyle oluyor. Bakın şu an gayet derli toplu görünüyor. Halbuki her saçımı topladığımda bu aşamayı yapıyorum yani. Evet. Gidelim. Ne kadar da dert yandım yalnız, öyle değil mi? Size şey göstereceğim arkadaşlar. Dün eşim File Market'ten alışveriş yapmıştı. Ben de dün değil ondan önceki gün mü ne yapmıştım? BİM'e gitmiştim. Kuru kayısı alacaktım. Onları alırken bir şeyler de gördüm. Dediğim gibi bizim bu A101, BİM'e, Şok'a falan önceki aktüel ürünleri de bulabiliyorsunuz. Hani tek tük oluyor ama denk gelebiliyorum. O yüzden onları aldım. Bilmiyorum şu an BİM'de onlardan var mıdır ama gelirse diye, belki ilginizi çekerse diye onları da hepsini şöyle bir araya bir toplayayım. Dün eşimin aldıklarıyla benim aldıklarımı sizlere göstereyim. Bir de Milyoncu'dan sulu boya almaya gitmiştik kutuya. Yine Milyoncu'dan da birkaç bir şey daha aldık. Böyle hepsini derleyeyim, toplayayım, sizlere onları göstereyim. Alışverişi <laughs> bir araya getirdim. Böyle bir göstereyim dedim. Evet, şöyle yakından bakalım. Mikrofiber cam bezi diye geçiyor arkadaşlar.
İkili bundan istedim. Aynalarda, camlarda falan iyi oluyor. Böyle televizyonu falan silerken de hafif nemli yaptığınızda hiçbir şey sürmeseniz, sıkmasanız dahi çok güzel temizliyor. Bref'in bu klozet için kokusundan istedim. Ocean olanını çok seviyorum ben. Bundan aldırdım. Lahana bir kısmına kapuska yaparım dedim. Bir kısmına lahana dolması yaparım dedim. O yüzden ufak varsa alır mısın dedim. Şansıma boyutu da çok ideal yani. Çilek Kutay ne zamandır çok istiyor. Oğlum mevsimi geçti. Çilek yok oğlum. Babasından ayrı istiyordu. Benden ayrı istiyordu. En sonunda Emrah File Market'te görünce böyle en iyisi buydu, alayım demiş. Muz istemiştim. Muz almış. Bir de şu kokudan istedim. Kızımın odasında da bundan vardı. Hatırlarsınız çocukların odasını gösterdiğimde o koku bitti. Yine aynı Yasemin kokulusunu istedim. Çok memnunum bu çubuk kokularından. Evet, bu BİM'den aldıklarımız. Topi çikolata. Damla çikolata çift renkliymiş. Hoşuma gitti. Sırf iki tane vardı. Hatta şöyle göstereyim mi? Sanki Tutku'nun çikolata hali gibi görünüyor. Bakar mısınız? Tutku bisküvi vardı ya. Çok hoşuma gitti. İki taneydi dediğim gibi. İki tanesini de aldım. Bizim evde böyle şeyler gidiyor arkadaşlar. Kurabiyeyle, kekle, pankekle falan. Pul çikolata yine bunlar da birer taneydi. Bir beyaz çikolata olanını aldım. Bir böyle olanını aldım. Benmari usulü eritilebilir çikolatalardan. Gün kurusu kayısı aldım. Kutay ve ben bunu çok seviyorum. Sindirim sisteminizde bir sıkıntı varsa eğer kuru kayısıları biliyorsunuzdur. Çok işe yarıyor. En azından çoğu bünyede diyelim. Çünkü bünyeden bünyeye değişir. Derin de bu versiyonunu daha çok seviyor kuru kayısının. O yüzden aldım. Bunun kompostlusunu da çok seviyorum. Ondan da yaparım dedim. Bunu da BİM'de görünce aldım. Kutay'ın diğeri kapağı kaybolmuştu arkadaşlar. O yüzden bir tane daha alalım dedik. Bir de böyle sade pasta jeli aldım. Kullanıma hazır. Bu da bir adetti. Pakmaya'nın. Direkt alıp sürebiliyor musunuz? Yayabiliyor musunuz pastalarınıza, kekleriniz falan ne yapacaksanız artık. Sırf deneme amaçlı aldım. Bilmiyorum. Bakıp göreceğiz. Bunları da Milyoncu'dan aldık. Şu tahta kalemlerinden almak için gittim. Bir de sulu boya. Ama Kutay bir de şu ara şekiller falan çiziyor. Hani kalem çabuk bitiyor. O yüzden bir tane yedek bulunsun dedim. Bir tane de silgi aldım. Bir de küçük bir kalemlik beğendi Kutay orada. Bunu aldı. İçinde şeyi var arkadaşlar. Sünger gibi bir şey var. O çıkarılacak. Ondan sonra içine yerleştirim. Bu kalemler de şöyle Kutay'ın. İkisi de kızımın. Yani bizim yaptığımız file, BİM ve milyoncu alışverişi bu şekilde arkadaşlar. Yerleştireceklerimi yerleştirdim. Kutay biraz çilek ve muz istedi. Güzelce yıkadım çilekleri de, muzu da soydum. O kadar sevindi ki çileği görünce.
Çilek yiyeceğim.
Evet. Bu arada çikolataları da şöyle yerleştirdim. Eritilebilen çikolataları bu kasele, evet eritilebilen çikolata bu kaselere koydum.
Çilekli bilen. Anne bir bu ne?
Bu da çikolata, damla çikolata. Bu da dedim ya tutku gibi damla çikolata.
Tuttu gibi.
Birazcık şöyle
Şu.
atsam böyle çok tatlı olur ve Kutay'ın bence çok hoşuna gider.
Ben açayım mı?
At bakalım anneciğim. Kayısıların da bir kısmını koydum bu tabağa, aldığı kadarını. Bu böyle her daim çocuklarım ve benim gözümüzün önünde olsun istediğim için uygun kap olarak bunu buldum, buna koydum. Sabahları aç karnına birkaç tane yemek güzel oluyor. Evet, oğlumun meyve tabağı hazır. Şimdi yemeğimi hazırlamaya başlayayım. Kızımı almaya gitmeden hazır olsun. Bezelye yemeği yapacağım Derin'in isteği üzerine ve şehriyeli de bulgur pilavı yapmayı planlıyorum. Sıvı yağ ekledim tavada. Önce soğanı kavurdum, sonra salçasını koydum. Onlar da kavruldu ve şimdi sırasıyla buradaki patates, havuç ve sarımsağı ekleyeceğim. Şurada da bir torba bezelyem var. Ondan ekleyeceğim. Baharat olarak da tuz, pul biber, karabiber ekleyeceğim. Göz kararı da su. Bezelye yemeğim böylelikle hazır olacak. Bezelyeyi hazırlayayım. Sonra şu arka ocağa alacağım. Burada pilavımı da hemen yaparım. Aynı anda pişsinler. Dediğim gibi kızım geldiğinde yemek derdim olsun istemiyorum. Böyle de biraz kavurayım. Baharatlar da eklendi. Sıra bezelyedeydi. Bizim evde bol patatesli seviliyor. Havuç pek sevilmediği için küçük bir havuç kullandım. Damak tadınıza göre arttırırsınız ya da hiç patates havuç da koymadan da yapanlar var bezelyeyi. Artık nasıl istiyorsanız. Mutfakta patron sizsiniz. Bunu hep söylerim ben. Piştikten sonra en sonda altını kapatıp üzerine maydanoz ya da dereotu da doğrayıp ekleyebilirsiniz. Sonra kapağı kapatın. O kadar güzel lezzet veriyor ki yemeğe. Ama bizim evdekiler pek sevmediği için ben eklemiyorum. Birazcık daha ekleyeyim. Patates suyu sever biliyorsunuz.
Evet. Tereyağı, sıvı yağ ve çok az kalan arpa şehriyemi de bunun içine aynı anda ekledim. Böyle arpa şehriyenin rengi dönene kadar kavuracağım. Bol yağlı gibi görünmesin size ama arpa şehriye ve bulgur yağı sever. Çektiği için yağlı görünmeyecek. Tadı da yağlı olmayacak. Yemeğim de burada pişiyor. Görüyorsunuzdur. Arkaya aldım onu. Kettle da çalışmaya başladı. Ocağa dökülenleri görmeyin arkadaşlar. <laughs> Kameraya bakarken oraya da döküldü birazcık. Neyse, yabancı değilsiniz, ne yapalım. Bulgurları da hemen temizledim. Ya bende böyle bir takıntı var arkadaşlar. Yemek yaparken falan buralara bir şey döküldüğü zaman el bezi ya da hemen bir ıslak mendil zaten mutfağımda da muhakkak bulunduruyorum. Onunla şöyle bir geçiyorum. En azından hani ben ocağı temizleyene kadar kurumasın diye. Çünkü hani yemek işi bitmeden, ocağın bu sıcaklığı geçmeden ocağı temizleyemeyeceğiz sonuçta. O yüzden hemen buraları bir temizliyorum. Bu bende bir takıntı oldu nedense. Bu bardakla 1,5 su bardağı bulgur kullandığım için aynı bardakla 2,5-3 su bardağı kadar da bulgur su kullanacağım. 3 su bardağı su bence yeterli. Tuz da ekleyeceğim biraz. Biraz daha ekleyeyim. Tamam. Şöyle bir karıştırıp altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Yemeğim de kaynamaya başladı. Onu da kısayım. Tamamdır. Yemek faslımızı bitirdik. Arkadaşlar, Kutay içeride uyuyakalmış. Onunla aktivite yaparız diyordum ablasını almaya gidene kadar ama uyuyakalmış. Ben de dedim geleyim bari. Cam da böyle tatlı bir şeyler, ferah bir şey istedi. Evde bundan vardı, bunu yiyeyim dedim. Bu Quark'ın incirli olanı ben çok seviyorum. İncirli cevizli. Şey bitti. Ondan alacaktım. Unutmuşum. Çıtır müsli. Bim'den aldığım var ya, çok lezzetli oluyor. Böyle meyveli yoğurtlarla falan çıtır çıtır ne güzel oluyor. Bir yandan sizinle sohbet edelim mi? DM'den özellikle sıkça konuştum. Takipçi arkadaşlarım çok. Yeni diziler başladıkça da böyle Tuğba izledin mi, baktın mı falan diye. Hercai'de mesela hani sizlerden çok diyen olmuştu, Tuğba bir izle falan diye. Öyle bakmıştım ama sonra devamını getiremedim. Bana göre olmadığını anladıktan sonra. Şimdi de şey diyenler var. Sadakatsiz'i izledin mi Tuğba, bir izle falan. Ben onun orijinal versiyonunu izlemiştim.
Dr. Foster diye okunuyor sanıyorum. Buraya ben koyarım afişini. Bayağı oldu hatta ben onu izleyeli. 2 sezon izledim ben. Bir sezon 5 bölümdü zaten. 2 sezon 10 bölümdü. Ama biliyorum Sadakatsiz'in o dizi olduğunu. Siz söyledikten sonra bakınca gördüm. Aa dedim, ben bu diziyi izlemiştim. Gerçekten güzel bir diziydi. Türk versiyonu da birazcık izledim ve bence karakterler çok güzel oturmuş. Cansu Dere'nin duruşu böyle bir soğuk zaten ve o dizide, o karakterde öyle olması bence çok güzel bir avantaj olmuş. Başroldeki erkek de öyle. Gayet ben beğendim yani oyunculukları. Orijinal versiyonuna göre Türk versiyonu tabii ki bölüm süresi olarak çok uzun olduğu için çok fazla detay var. Ama orijinal versiyonunda öyle değil. Çok detayı yok. Bir saatlik bir bölüm. Dediğim gibi orijinal versiyonunu izlediğim için dizinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen bizimki de güzel olacak. Belki aynı şekilde devam ederse dizi çok güzel ilerler. Yalnız böyle her izlediğinizde içinize bir öküz oturuyormuş hissi oluyor. Yani en azından bende öyle olmuştu orijinal versiyonu izlediğim zaman. Bir sürü şey düşünüyorum. Ben olsam böyle yapar mıydım diyorum. Sonra kadını, yani tek bir kişinin değil birçok kişinin aptal yerine koyduğunu düşününce acaba mı diyorsunuz, bunu yapar mıyım diyorsunuz. Hani o şeyi de yaşamadan bilemezsiniz ya, hani şu anki düşüncemle ben yapmam. Ben uğraşmam, ben salarım gider o adamı. Yani hayatta yani intikammış, başka şeylermiş, fırttır zırttır, çok da detay vermek istemiyorum. Spoiler vermek istemiyorum size. Çünkü daha o bölümlere gelmediniz, epeyce var. Neler olacak neler yani. Yani ben olsam şu anki düşüncemle bırakırım yani, işim olmaz. Ama hani şu hayatta da elbette ki hiçbir zaman asla asla dememek gerektiğini de öğrendik. Gerçekten insanı izledikten sonra çok şey düşündürüyor. Yani bu durumun içerisinde ben olsam diye düşünüyorsunuz, ne yaparım diye düşünüyorsunuz. Bir yanda çocuğunuz var. Yani bilmiyorum ama bana göre en büyük hata tabii ki senaryonun da bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Yani benim bu mantığımla olursa 3 bölümde dizi biter. Ama ben hani şunu yoruyorum. Bu kadın bence bu hale gelmesinin sebebi birçok şeye şahit olmasına rağmen o ilişkiye devam etti. İçine ata ata ata, içinde tuta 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 söylemeden bunu sadece kendi içinde yaşadı ve tabii ki de ben buna yoruyorum yani kadının yaptığı, yapacağı şeylere. Zaten göreceksiniz neler olacağını. Ama izlediğim kısımlara göre replikleri çok benziyor orijinal versiyonuna. Orijinal versiyonu izlemek isteyenler için tekrardan söyleyeyim ismini, Dr. Foster diye geçiyor.
Yine oradaki oyuncular da çok güzeldi. Çocuğundan tutun büyüğünden başroldekilere çok güzeldi bence. Orijinal versiyonda olsa, bizim versiyonumuzda olsa konuyu biliyoruz. Allah'ım kimseyi bu duruma düşürmesin. Allah'ım kimseyi yaşatmasın. Allah'ım böyle karaktersizlerle karşılaştırmasın. Erkek kadın fark etmez. Sevgili eş arkadaş fark etmez. Aldatılmayı şu kenara koyuyorsunuz da aptal yerine konulmayı insan hazmedemez, unutamaz. Yoksa birinin beni aldatması, inanın ki yani aldatan aldanır diye böyle klasikleşmiş bir söz var ya, öyle sadece aptal yerine konulmak, beni sevdiğini düşünüyormuşum gibi düşünüp ama aslında onun beni sevmediğini bilmek, sonradan böyle düşünüyorsunuz. Neden bunu yaptım? Hani adam beni kalbinden atalı çok olmuş. Ben böyle yaptım da o kim bilir o zaman ne düşünüyordu? Yani bu şey insanı yıpratır. Yoksa başka bir kadını hayatına alması, en azından kendi adıma söyleyeyim, yani sonlarda üzüleceğim şeyler arasına girer. En çok kandırılmak, böyle aptal yerine konmak beni çok üzerdi açıkçası. Allah'ım kimseye yaşatmasın gerçekten. Hele bir de ortada çocuk varsa, yani onun için o ilişkiye devam etseniz bir türlü, etmeseniz, yani o psikolojiyle nereye kadar devam edebilirsiniz? O adamı siz bir kere öyle gördünüz, duydunuz, birçok mesajına şahit oldunuz. Diyelim ki adam onu bir kere hata diyelim hadi yaptı, ikinciyi hadi yapmayacak diyelim. Nasıl inanacaksınız? Diyelim ki hani bir saat işim uzadı diyecek ki belki de gerçekten işte olacak ama siz acaba demeyecek misiniz? Acabalarla zaten ilişkinin süreceğine ve sağlıklı düşünebilen bir anne olunabileceğine, eş olunabileceğine inanmıyorum. O yüzden bilmiyorum yani. Neyse, kendi düşüncemi anlattım en azından. Bir de Sadakatsiz izledim mi Tuğba diyenler olduğu için bir açıklama yapayım dedim. Ablaları, oğlum çok kısa bir süre sonra uyandı. Şuna bakar mısınız? Hiç uyumamış gibi. <laughs> Yerim seni. Dün babası etkinlik kitabı almış böyle. Bunu yapalım mı dedi. Uyanır uyanmaz bir de elinde bununla geldi mutfağa. Anne yapalım mı diye. Tabii dedim.
Aktivite kitabını neredeyse bitirdik arkadaşlar. Şöyle birkaç sayfa bıraktı. Onu da böyle göstereyim hatta. Diyelim ki kameradan kaç tane var onu sayıp yazacak falan. Böyle karışık geldi. Nedense sıkıldı. Zaten artık son sayfalara geldik. Bitti dediğim gibi. En sevdiği Kutay'ın bu. Yani hangi etkinlik olursa olsun İlk yaptığı böyle aradaki fark oluyor. Bulmaca kitaplar oluyor ya, sudoku gibi falan. Eğer bulabilirsem sadece böyle fark bulma olan bir kitap ya da bir dergi almak istiyorum Kutay'a. Dediğim gibi çok keyifle yapıyor böyle fark bulmayı. Evet, bitti. Çaktırmadan da Kutay gitti, gördünüz mü?
Gittim.
Evet, fark ettik. Yemeklerim de hazır. Bezelyenin altını biraz önce kapattım. Pilavı daha önce kapatmıştım yemeğe göre. Evet, şimdi kapaklarını kapatıyorum. Menümüzü hazırladık ve biz de hazırlanıp kızımı almaya gidelim. Bakayım diyecek mi yeniden arkadaşlar, size çekmek için açtım kamerayı. Nasıl hızlı gidiyor? Neden gidiyorsun anneciğim hızlı dediğimde de ne dedim bana annem?
Onları çok özledim çünkü.
Ablayı çok özledim çünkü hemen gidelim diyor. Bak nasıl koşmaya çalışıyor. Eve gidip direkt banyoya, ikisini de yıkayacağım. Arkadaşlar biz eve geldik. Çocuklarımı hemen yıkadım. Mis gibi oldular. Yine Kutay etkinlik kitabını aldı. Bir şeyler yapıyor. Dün babası Kutay alırken Derin'e de almış. Derin de öyle sıkıntıdan görünce de masada aldı. O da bakıyor. Şimdi kıyafetleri makineye atayım. Okul kıyafetleri haftada 2 kere yıkanıyor. 2 gün gittiği için. Daha çabuk yıpranacak ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Çamaşırımızı koyalım. Emrah'ın da gelmesine bir şey kalmadı. Çocuklara sordum acıktınız mı diye ama acıkmamışlar. Acıksalardı onların yemeğini koyacaktım hemen. Dedim iyi peki o zaman. Evet. Tamam. Artık ben yemeğimi ısıtayım. Emrah da gelmiş fırından ekmek alıyormuş. Güzelce akşam yemeğimizi yiyelim. Menümüzü biliyorsunuz zaten. Yanına yoğurt koyacağım. Bir de turşu koyacağım. Böyle. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara versin inşallah. Arkadaşlar şöyle meyve tabağı hazırlayacağım. Hepsini güzelce yıkadım. Temizledim. Bir tek doğramak kaldı. Film açtık bu arada biz yemekten sonra. Film izliyoruz. Ben mola verdim. Meyve hazırlayayım dedim. Emrah, çocuklar, ben. Dördümüz izliyoruz.
Çikolatadan da koyacağım. Şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Evet, hemen tepsiye koyuyorum bunu çatallarla beraber. Sonra güzel bir akşam geçiriyoruz ailecek. Beni izlediğiniz için, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.